İsa Aleyhisselam'a öldü diyenler ehli sünnet dışındadır. Bak profesörler, doçentler, ilahiyatçıların çoğu İsa Aleyhisselam'a öldü diyorlar. Ölmedi. Geçen de İzmir ilahiyattan birisi, bizim imamlar da Bandırma'dan falan gitmişler. O da onlara göre seminer bir şeyler veriyor. İmamların itikadı daha düzgün bu. Doçentlerin itikadı daha bozuk. Bıraksınlar imamları da seminer meminer vermesinler de bari imamların itikadı düzgün kalsın da namazımız kurtulsun bari. Güya onlar büyük hoca olmuş ya. O büyük hoca olmanın ayarı ne biliyor musun? Eğer ki bir hadisleri inkar edebiliyorsan o zaman büyük hocasın. Niye? Bu uymuyor. Hurafe. Halbuki kaynağı var, her şey var. Niye uymuyor? Gökte oksijen yok. İsa Aleyhisselam nasıl yaşayacak diyor. İşte adam Buhari'de yazıyor'a bakmıyor ki. Oksijen oranını ölçüyor yani. Tam da kafa ölçüsü o kadar. Bir Süleyman Ateş kafası, bir Bayraktar Bayraklı kafası, bir Yaşar Nuri kafası, Zekeriya Beyaz kafası. Bunlar oksijenci bunlar. Ha? Oksijen yok, hayat yok. Ulan gayba iman nerede kaldı? Ayet nerede kaldı? Hadis nerede kaldı? Kaynak var. Ben kaynağa bakmam diyor kardeşim. Akıl ermediği işte inanılmaz diyor. Allah Allah. Bu nasıl bir şeydir ya? O da gittik diyor imam. O da diyor doçentmiş, adı da ne bilmiyorum işte. Dedi adını da ben unutuyorum. İzmir'den. Arkadaşlar dedi İsa Aleyhisselam ölmüştür. Ruhuna el Fatiha. Kafaya bak ya. İsa Aleyhisselam senden Fatiha mı istedi ya? Deli misin, divane misin? İsa Aleyhisselam yaşıyor ya. Bir de ruhuna el Fatiha okutturuyor bir de. Görüyor musun? Ne kadar böyle milleti şovmenlik yaparak ikna etmeye çalışıyorlar yani.